Sunumla ilgili kısmı zaten hani e, az tutacağımı söylemiştim. Çünkü burada temel mesaj aslında çocuk bedenini korumak istiyorsak ona kendi beden bütünlüğünü öğretmek. Özel bölgeleri ona aktarmak. Bizim de kendimize söylememize izin vermek bu arada. Evet, çocuk bilmeli ama biz de onun bedeninin özel olduğunu, izin vermediği zaman onu zorlamamamız gerektiğinin farkında varmamız gerekiyor. Tehlikeler çünkü izin vermelerle başlar. Onay bizim için çok önemli bir kavramdır. Çocuğa sormak da onayın en basit yoludur. Bunu istiyor musun? Bunu tercih ediyor musun? Çocuklarınızda görürsünüz çok güzel bir aynalama yaparlar. Yemeğin kötü olduğunda mesela ya da tadının kötü olduğunu en güzel onlar söyler. Ya da bir şey hoşuna gitmediğinde mesela en güzel, en doğru bir şekilde, dürüst bir şekilde çocuklardan duyarız. Dokunuşun da iyi ya da kötü olduğunu çocuklardan o kadar güzel duyarız ki rahatsız olduğunu o kadar güzel dile getirir. Onların söylediklerine güvenmek, inanmak çok önemli bir noktadır. O yüzden çocuğunuza sorun. Onay vermiyorsa da bırakın onay vermesin, izin vermesin. Bunu genellemek, taviz olarak düşünmeyin. E, ipleri ona vermek olarak da algılamayın. Çocuğun kendini korumasına izin vermek, sınırlarını oluşturmasına izin vermek olarak algılamakta fayda var. Çünkü e, genelde istismar vakalarında biz görürüz ki genelde aile içinde ya, ya da yakın çevrede gelir istismar. Çok fazla uzaktan gelmez. Çok nadirdir uzaktaki insanı sizin çocuk bedeninizde çocuğunuzu bulması. O yüzden bırakın, izin verin. O onay vermiyorsa vermiyordur. Güvenin ona. Bu konuda benim size aktarabileceklerim aslında sınırlar bunlar. Bir şüphe varsa ve çocuğunuz bir şey dillendiriyorsa da lütfen inanın. Çocuklar hiçbir zaman ayrıntılı bilgiye sahip değildir. Ne kadar internet çağında olursa olsun bu bilgiye sahipse de maruz kalmıştır demektir. Bu da bir istismardır. İstismar sadece fiziksel olarak ya da cinsel olarak gelmez. Bilgiye sahip olması da yaşından daha büyük bilgileri elde etmiş olması da bir istismardır. Seyrettirmiştir ya da kendi sizin farkında olmadan istemediğiniz yerlere girmiştir demektir. O yüzden takip etmekte fayda var. Sizin sorularınız varsa bununla ilgili ben aslında cevaplamak çok isterim. E, katılımınız için gerçekten teşekkür ederim. Hani e, bilmiyorum nasıl sizin hani kriteriniz nedir ama ben gayet aktif bir şekilde dinlediğinize şahit oldum burada. O yüzden teşekkür ederim. Var mı sormak istediğiniz? Yazabilirsiniz ya da mikrofonunuzu açıp sorabilirsiniz.
Çok teşekkür
Merhaba hocam.
Merhabalar Dinar Hanım.
İstiyorum. Dinar. Evet hocam.
Evet.
Ee, bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten yani hepimiz e, çocuklar konusunda özellikle e, bu tarz konularda nasıl iletişim kuracağımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani şahsen ben kendim bir kız annesi olarak, yani erkek annesi olarak da onlarla ne kadar e, ne derece iletişime geçeceğimi bilmiyorum. Açıkçası bu saatten sonra biraz daha çok bilgi aldım.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Ee, ya aslında e, birkaç sorum olacak. Ee, yani çocuklara e, yani cinsel bölgelerini ne kadar anlatabiliriz ya da hani ne kadarını koruyabileceğini anlatabiliriz.
Tabii ki hepsini dinleyebilirim.
Çünkü bazen çok özel sorular soruyorlar. İster istemez dışarıdan duydukları hani e, çok affedersiniz küfürleri, hani soruyorlar ne anlama geldiğini.
Hı hı.
Bunu nasıl anlatabiliriz onlara? Ee, çok teşekkür ederim.
O kadar güzel bir yere değindiniz. Ben teşekkür ederim. Aslında sunumun esnasında biraz değinmeye çalıştım. Sizden alsınlar bilgiyi diyerek. Çünkü çocuk bir soru soruyorsa emin olun o sorunun cevabını alacak. Bir şekilde alacak. Yani almama ihtimali yok.
Evet.
Çocuk merakını biliyorsunuz değil mi? Bu ne, bu ne diye başlıyor. Bebeklik döneminde ilk konuşma kelimesi mesela, ilk merak duygusunu bu ne, bu ne diye bize söylüyor. Ve sorunun cevabını alana kadar da devam ediyor bu ne demeye. Bu istikrarını bu okul öncesi dönemde de devam ettiriyor.
Evet hocam.
İlkokul döneminde daha da fazla merak duygusu devam ettiriyor. Ergenlik dönemi ve yetişkinlik döneminde de devam ettiriyor baktığınızda. Ve tek sıkıntı da okul öncesi dönemden sonra okuma yazma öğrenmesiyle, bu teknolojiyle özellikle çok adapte olmasıyla birlikte teknoloji vasıtasıyla öğrenebilme ihtimali. Çünkü siz şu anda YouTube'a ya da herhangi bir internet sitesine o soruyu yazdığınızda inanılmaz bilgiyle maruz kalacak. Öğrenmesi gerekenden çok daha fazla bilgi. Ya da arkadaşları arasında konuşacaklar. Erken öğrenme yaşayacaklar. O yüzden en doğru bilgiyi siz verebilirsiniz. Yalan söylemek burada en kriter aslında nokta, kritik nokta. Yalan söylediğinizde çocuk bunun doğru olmadığını anlayacak ve bir sonrakine size sormayacak. Güveni sarsılacak. O yüzden utansanız da çok yaşına göre uygun olmasa da bir küfürse eğer bunun bedensel bir küfür olduğunu, hani bedensel olarak hakaret olduğunu söyleyin. Gerekirse uygun olmadığını söyleyin ve bir daha yapmaması, söylememesi gerektiğini önerin.
Ay, mesela okul öncesi dönemdeki bir çocuğa küfürlerin, hani küfürden yola çıktınız ya, ayrıntılı olarak anlamını açıklamanıza gerek yok. Bunun yanlış bir kelime olduğunu açıklamanız yeterli. Ama yüzünüzde utanç ifadesiyle değil. Bu çok önemli bir nokta. Siz utanırsanız çocuk daha fazla merak eder. Siz bunu cevaplamakta çekinirseniz çocuk daha fazla merak ediyor. Zaten en çok kaçındığımız nokta budur. Mesela biz genelde böyle es molası deriz ona. Mesela çocuk bize bir soru sorar. Cinsellikle ilgilidir ya da cinsel kelimelerle ilgilidir ya da küfürle ilgilidir. Mesela utanç duyduğumuz sorular genelde bunlarla ilgilidir. Çocuğu geçiştiririz. Nereden çıktı bu soru diye ya kızarız ya göndeririz. Bunun yerine deyin ki ben bu soruyu bir yarım saat sonra cevaplayabilir miyim? Ben de doğrusunu bir araştırayım. Bilmemeniz ayıp değil zaten. Anne baba ya da bakım veren olarak bilmek zorunda değilsiniz her şeyi. Siz de doğrusunu öğrenebilirsiniz. O yüzden o araştırma molası istediğinizde aslında çocuğa hani siz de sakinleşeceksiniz. Bir de çocuğa daha az sade bilgi vereceksiniz. Çok önemli bir kriterdir bu. Eminim çok zor. Benim de küçük bir çocuğum var. O yüzden ben de sizin gibi aslında bu sorulara maruz kalıyorum. Ama ben biliyorum ki ben bunu cevaplamazsam bu çocuk bir yerden bunun cevabını öğrenecek. Ve benim kontrolüm dışında öğrenecek. Ben bunu istemem. Kendi bir anne olarak bunu istemem açıkçası. Çocuğumun başka bir yerden, belki de başkasının öğrendiği çok fazla bilgiye maruz kalmasını, daha sonra daha fazla merak etmesini ya da tamamen soğumasını. Çünkü gelişime engel bir durum bu. Bütün faniler, bütün canlılar bu gelişim dönemlerinden geçmesi gerekiyor. O yüzden de sizler de bu sadelikte utanç duygusu olmadan cevaplamanız gerekiyor. Ee, çok ayrıntı giremiyorum çünkü çocukları görüyorum <laughs> ekranda. O yüzden kelimeleri az önce de söylediğim gibi seçmeye çalışıyorum. Çünkü burada o duydukları kelimeleri de merak edecekler. Bunu da biliyorum. O yüzden e, dediğim gibi hani yazabilirsiniz de ama yani önemli olan bilmiyorum deyip yarım saat sonra, bir saat sonra, bir gün sonra çocuklarınızı yanıtlayabileceğinizi özgüvenine sahip olmak belki. Yeterli oldu mu bilmiyorum cevabım ama umarım size yetmiştir.
Evet, teşekkür ederim. Ben aldığımı aldım hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. El kaldıran görüyorum ama bilerek mi kaldırdınız acaba? Hanife Erbak yazıyor. Buyurun, dinliyorum sizi.
Merhaba hocam, hayırlı akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar.
Ben ben Hanife'nin e, kocasıyım. Vermiş olduğunuz bu seminer ve vermiş olduğunuz bu bilgiler için size çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim hocam.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani burada babaları da gördüm ben. O kadar sevindirici ki anne ve babanın ya da bakım verenin bütün olarak buraya katılması. O yüzden Simge Hocam çok şanslısınız aslında. Çünkü genelde hani e, bu konuda ihmal edilen bir süreç ama biliyorsunuz anne baba ya da bakım veren tutarlı davranmazsa çocuk <laughs> gelişimi de zaten sıkıntıları oradan çıkıyor.
Evet.
O yüzden her iki katılımcının olması çok sevindirici.
Evet.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
İyi akşamlar hocam.
Başka sorunuz var mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Tabii ki buyurun.
E, hepinize iyi akşamlar öncelikle. Bu vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı da çok teşekkür ederim. Ben de şunu söylemek istiyorum. Çocuklar gerçekten kapalı bir kutu ve gerçekten bazı yönleri tehlikeli. Benim oğlum da çok duygusal bir çocuk. Çok şeylerden etkilenebilen bir çocuk. Bu konuda Simge Öktem hocama da çok teşekkür ediyorum, öğretmenimize. Onun sayesinde bir takım şeyleri biz de aştık. Okullarda bir rehber öğretmenin olması gerçekten çok önemli. Ben buna çok e, faydasını gördüğüm için özellikle söylüyorum. E, ağlaması durdu benim oğlumun. Hatta şimdi biraz evvel ekranda Simge hocamı gördü. Aa anne öğretmenim dedi. Ben onunla konuştum ve çok rahatladım dedi. O da benim çok hoşuma gitti. E, ben bunun olmasını gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani bir rehber öğretmenin olması, anne babaları yanında destekçi olarak olması çok önemli. Çünkü öğretmenine anlatamadığı şeyleri bile hani Simge Hanım'a söyleyebildi orada.
Evet.
Konuşmamızın da çok faydasını gördü. Ee, sizin bu semineriniz de gerçekten çok faydalı oldu. En azından biraz daha çocuklarımıza karşı ne şekilde bazı konularda konuşmamız gerektiğini daha iyi anlamış olduk. Ben bir de bir şey sormak istiyorum. Benim oğlum hep bunu çok soruyor maalesef.
Tabii ki.
Anne ben tuvaletimi yapıyorum ayakta, sen neden, nasıl yapıyorsun diye bana çok soruyor. Ya da o, o yani o cinsel organlarla ilgili biraz maalesef bir şeyimiz var ama ben nasıl bir şekilde anlatacağımı tam olarak bilemiyorum.
Çok doğru.
Hani sizden de bunu, evet, sizden bunun
Az önce söylediğim gibi aslında bedensel farklılıkların olduğunu, bizim hani fiziksel özelliklerimizin farklı olduğunu ve bunu da açıkça yani utanmadan siz söyleyin. Sadece e, olabildiğince merak duygusu olduğu için görmek de isteyebilirler. Yani bu da çok olağan bu arada, görmek istemeleri de merak duygularından kaynaklı.
evet çok meraklılar.
Bunu mesela e, oyuncaklarla mesela tuvalet kısmında hani oturma şekillerinizde farklılıkları oyunlarla yapabilirsiniz. Nereye kadar bilgi sahibi? İlk önce bunu kontrol edin. Size deniyor da olabilir çünkü bu süreçte. Çocuklar çok da akıllıdır bu arada. Bildiği bilgileri size böyle sorarlar, teyit etme ihtiyacı hissederler. Doğru mu söylüyorsunuz, yanlış mı söylüyorsunuz diye.
Bedensel farklılıklar olduğunu ama hepimizin aynı ihtiyaçlara sahip olduğumuzu, bunları mutlaka söyleyin. Ve bedenin bütünlüğünün özellikle özel olduğunu, o yüzden paylaşmadığımızı da söyleyin. Ama daha ayrıntılı, eğer yaşı şu anda ilkokul dönemi olduğu için hepinizin diye düşünüyorum. Belki farklı yaşlarda da çocuklarınız vardır. Ama yani daha fazla bilgiye zaten çok fazla ihtiyaçları yok. Onlar hayat bilgisi <laughs> dersinde ya da diğer derslerde zaten bunları görecekler. Biyoloji kısmını görüyorlar. O yüzden siz bir ilk önce onun bilgilerini sorgulayın böyle bir dönemde. O görmek ve daha merak ettiği için soruyor bu arada size.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Evet, çok meraklı zaten.
Bu dönemde bilgimi, evet, lütfen yanıtlayın.
Daha da meraklı.
Yani cevap olarak hep aynı cevabı verin ama.
Tamam.
Hiç farklı olmadan aynı cevabı verin ve tutarlı davranın, sönmeyi göreceksiniz zaten.
Tamam.
Çünkü onu da deniyorlar bu dönemde. Bilgilerini teyit etme ihtiyacı da hissediyor.
Evet, ben şöyle bir cevap vermiştim ama ne kadar doğru tam bilmiyorum. Hani e, kızlar ve erkekler olarak ikiye ayrıldığımızı, e, kızların farklı bir şekilde tuvalet ihtiyaçlarını giderdiğini ya da farklı bir organları olduğunu, erkeklerin de farklı organları olduğunu o şekilde anlatmaya çalıştım.
Evet, çok da güzel bir yanıt.
Evet, o şekilde anlatmaya çalıştım. Ara ara yine sorduğunda aynı cevapları veriyorum.
Ee, şunu da unutmayın. Bu cinsel gelişimle ilgili anne baba bağıyla alakalı aynı cinste olma soruları da gelir. Ben neden senin cinsiyetine değilim? Ben neden mesela kız değilim? Ben neden erkek değilim? Babayı mesela hani böyle idol olarak algılayan bir çocuk içinde. Bu da olabilir. O aradaki bağı hani aynı olursa sevginin daha fazla olacağını düşündüğü için gelir bu sorunun altyapısı da. O yüzden ona ne kadar çok değer verdiğinizi, sevdiğinizi, onun bedenin nasıl görünürse görünsün sevdiğinizi vurgulayın burada. Çocuklar çünkü bir ihtiyaçtan dolayı sorular sorar. Bu da onun ihtiyacıyla eşdeğerdir. Özellikle de aynı bedeni neden farklılıklarını vurguluyorsa. Ben seni her şekilde seviyorum. Bir beden bütünlüğü olarak seviyorum. Bunu vurgulayın. Burada da böyle bir ihtiyaç ortaya çıkabilir çünkü. Bu arada Simge Hocam'la söylediğiniz, özellikle de meslektaşlarımla ilgili söylediğiniz şey için de ayrıca teşekkür ederim.
Evet.
Gurur duydum ben de aynı şekilde sizin sözlerinizle.
Rica ederim. Gel, yani gerçekleri söylüyorum. Gerçekten biz çok faydasını gördük Simge hocamın. Ona tekrar e, karşınıza da teşekkürlerimi sunayım. Herhangi bir sıkıntımız olacak gideceğimiz yer yine Simge Öktem hocam olacaktır kesinlikle. <laughs>
Siz olmazsanız hani
Harika.
Teşekkür ediyorum size bilginizden, cevabınızdan dolayı.
asıl biz size teşekkür ederiz bu arada.
Ne demek?
Hani siz veliler olmazsanız biz tek taraflı maalesef yardımlarımız hani eksik kalıyor. Sizin işbirliklerinizle oluyor böyle şeyler. Çok teşekkür ederiz.
Başka soru var mı acaba? Bu arada e, chatte yazdıklarınızı da görmeye çalışıyorum. Ben teşekkür ederim ayrıca güzel sözleriniz için.
Sorusu olan var mı başka?
Sanırım yok.
Ege Erat iki B yazan kullanıcımız e, el kaldırmış ama acaba yanlışlıkla mı bastı onu görmedim.
Selam vermek için de olabilir ama tabii eğer soracak bir şey varsa buyurun.
Tamam. Nihal Hanım, Nihal Ay. E,
Pardon hocam, yanlışlık oldu. Affedersiniz.
tamam.
Evet.
Sadece atlamamak adına teyit ediyorum aslında bakarsanız. Buyurun Nihal Ay e, adı yazıyor ama siz buyurun.
Evet. Evet, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ee, ben önce bağlanamadım, kusura bakmayın. Sadece su, son birkaç dakikadır e, bağlandım. Ee, ben de bir şey sormak istiyorum.
Aa, canlı, canlı yayın.
Buyurun.
Ee, şey, şimdi benim kızım e, birinci sınıfa gidiyor. Ee, sınıftayken mesela çok e, kapşonunu açmıyor, çekiniyor. Ee, hani eve geldiği zaman diyorum hani niye açmadın? İşte saçım dağınıktı, şöyle falan sürekli bir bahane uyduruyor ama sürekli kapşonu kapalı sınıfta. İnsanlara gö- resmen arkadaşlarına görünmez olmaya çalışıyor, farkındayım. Ama aşamıyorum, ne kadar söylesem de anlatamıyorum. Hani ne diyebilirim ona, nasıl anlatabilirim? Onlar arkadaşın diyorum, hani olmuyor. Siz de söylersiniz.
Yani az önce söyledim ya, bir çocuk bir davranışı sergiliyorsa ve ısrarcı davranıyorsa, e, gerçi bunu bireysel olarak da Simge Hocam'la <laughs> muhtemelen devam edersiniz bu görüşmeleri ama bir ihtiyaçtan yapıyordur, bir ihtiyacı doğuyordur.
Hı.
Ben hep mesela buralara takılıyorum çocuklarla görüşürken.
Öyle mi?
Ne ihtiyacı var?
Hı hı.
Yani bu kapşon, evet tamam, buna saygı duyuyorum <laughs> kapşonunu kapatmasına ama neye ihtiyaç duyuyor? Yani o anda neyi aslında hani doyurmaya çalışıyor? Biz hep böyleyiz.
Evet,
Bedenimizi, ruhumuzu doyurmaya çalışırız yaptığımız hareketlerle. Hepimiz öyle değil miyiz? Hepimiz yaptığımız her hareketimizde doyurma ihtiyacımızı gideririz.
evet.
Çocuğumuz da bir şeyleri aslında orada yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir ihtiyacı var. İşte oradaki ihtiyacı belki de hani neden yerine o ihtiyacın ne olduğunu biraz keşfetmeye çalışmak sanki daha etkili olur gibi geldi.
Evet.
Şimdi tabii ki buradan e, bir cümleyle ahkam kesiyor gibi oluyorum. Hani tanımadığım çocuğun, her çocuk biricik çünkü. Her birey biricik. Hani o yüzden bir şey söyleyemem ama sanırım bu yolda Simge Hocam'la ilerlediğinizde çok fayda sağlarsınız. E, dediğim gibi orada bir ihtiyaç vardır.
İnşallah.
Yani o çocuk onu yapıyorsa bir ihtiyacını doyuruyordur.
Tamam.
Oraya biraz bir de neden sorusunu kaldırın olur mu? Biraz ona dikkat edin derim size.
Tamam.
Küçük, sadece nacizane bir tavsiye.
Demek ki yanlış yapıyormuşum.
Yok, yanlış değil. Hepimiz emin olun çocuk yetiştirirken böyleyiz. Deneme yanılma usulüyle gidiyoruz. Her seferinde tekrar tekrar deniyoruz. Siz de bir şekilde deniyorsunuz burada çocuğunuzu anlamak adına.
Hı hı.
Ne mutlu ki takip ediyorsunuz en azından. Farkındasınız. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, fark ediyorum okuldan çıkışında e, çıkarken bakıyorum kafasında, biliyorum ki ders kafasındaydı. E, soruyorum bazen. E, biz geç gittik aslında biraz okula. E, çok e, bayağı aksilikler oldu ve sınıfa geç gittiği için çok ısınamadı, hissediyordum. E, geride olmamıza rağmen e, çok şükür öğretmenimiz çok ilgilendi sağ olsun. E, şu an aynıyız. Hani yetiştik. Ama Simge Hanım'la evet görüşmedim hiç. E, benim hatam. E, düşünemedim.
Yok estağfurullah.
Çok e, onunla uğraşıyordum sürekli.
Ne güzel buraya geldiniz. İşte beş on beş dakikaya yetiştiniz ve başka bir yol buldunuz. Ne güzel. En azından hani burada bir fayda sağlarsınız.
Çok şanslı.
Ama siz cevapları zaten söylerken verdiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
O geç gelmeler, sonradan katılmalar, çocuğun aktif olması, ipuçlarını da verdiniz. O yüzden Simge Hocam'la çok da güzel ilerlersiniz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sunumla ilgili ya da bu süreçle ilgili var mı sormak istediğiniz herhangi başka bir şey?
Eğer sormak istedikleri yoksa hocam.
Ee, bir veli görüyorum ben Simge Hocam ama
Evet, tamam, ben
Hocam e, birçok
şu an
Hocam,
velimiz te- e, katılmak istiyor ama sınırdan dolayı katılamadı.
Evet.
Nasıl olacak?
Ee, kaydetmiştim sunumu. Sizlerle paylaşacağım. Ben de görüyorum. Hani tekrardan yapabilir misiniz? Çok verimli oldu. Katılmak isteyenler de var diye. Ee, sunumu paylaşacağım katılamayan velilerimiz için tekrardan.
Evet hocam. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Tamam. Ee, şöyle, eğer velilerimizin hani soruları yoksa ben de birkaç tane kitap önerisinde bulunmak isterim.
hocam bir soru vardı ama.
Ondan sonrasında hani sunumu toparlarız ama tabii velilerimizin sorularını ilk başta alabiliriz.
Bir şey sorabilir miyim?
Hocam hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
e, bir Huawei P dokuz gördüm, bir de G ile başlayan bir katılımcı gördüm ama dilerseniz ilk önce Huawei P dokuz diye e, olan katılımcımızı, sonrasında da G M sekiz değil mi? Yanlış <laughs> görmediysem.
Evet.
Onun sorusunu alayım.
Teşekkürler hocam. Hayırlı akşamlar. Öncelikle e, kız ve erkek çocukların aynı odada olması için hani e, aynı odayı paylaşıyorlar.
İyi akşamlar.
Uyurken bir kızım bir oğlum var da e, yaş aralığı kaç olması lazım hocam?
Hı.
Mahremiyet adı altında.
Fiziksel olarak aslında hani bu değişimleri fark ettikleri dönem. Yani hani her çocuğun biliyorsunuz bir iki yıl oynar. O yüzden yedi yaş ya da sekiz yaş gibi bir net bir çizgi çizemem ama bedensel olarak soruları, hani değişimleri fark etmesi. Özellikle de birisi ergenlikteyse, diğeri değilse mesela ona tanık olmaması aslında bizim tavsiyemiz. Çünkü biliyorsunuz ergenlik döneminde e, değişimler olur.
Hı.
Mesela gece uykularında gece rüyaları başlar ya da işte regil dönemleri başlar. Buralardaki o farklılıkları ya da bedensel giyinme dönemindeki o giyinmedeki fiziksel farklılıklara tanık olmaması. Ve bu sınırları koruyabiliyorsanız evet e, çok büyük bir sıkıntı olmaz. Ama eğer o sınırları aşı, aşan bir durum varsa bu sizin için zorlayıcı olabilir.
Anladım hocam. Sağ olun hocam. Hayırlı akşamlar.
Yani burada çocuklarınızın yapısı ve sizin o soruları karşılamanız çok önemli bir ayrıntı.
Evet, sağ olun hocam. Hayırlı akşamlar.
Ne demek? Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ee, buyurun G M sekiz kullanıcı adıyla görmüştüm.
Öncelikle iyi akşamlar dilerim hocam.
İyi akşamlar.
Bu semineri açtığınız için çok teşekkür ederim. Simge Hoca'ya da size de ayrı ayrı teşekkürler diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, benim birinci sınıfa ve üçüncü sınıfa giden bir kızım var. İkisi de kız.
Hı hı.
Ee, bir de dördüncü sınıfa giden kızım var ve üçünün arasında çok e, yoğun bir tempo içerisindeyim ve kendimi çok yoruyorum aşırı bir şekilde. Birinci kızı sınıfa giden kızım anne benim yanımda otur ders çalıştıralım. Üçüncü sınıfa giden kızım yok anne benim yanımda otur ders çalışalım. Dördüncü sınıfa giden kızım anne benim derslerim yoğun benimle ilgilen. Artık kafayı yemek üzereyim. Şu anda çok tempo içindeyim yani. Ve vaktim kalmıyor, zamanım kalmıyor ve üç yaşında bir bebeğim var. Çok zorlanıyorum.
Eminim ki dört tane çocukla aynı evde olmak zorlayıcı olabilir ama çok sevdiğinizi düşünüyorum. Hele de şu anda arkanızda görüyorum onları. Ee, ne kadar değer <laughs> verdiğinizi görebiliyorum eminim ki. Yani bu durumlarda aslında hani e, ebeveyn olarak, bakım veren olarak kendimizi de ihmal etmemi, konumuzun dışında bir <laughs> söylem ama sadece ufacık bir şey söyleyebilirim bununla ilgili. Ee, hani uçaklarda bir anons geçer. Belki duymuşluğunuz vardır, denk gelmişliğiniz vardır. Türbülansa girdiğinde hava akımına çok fazla maruz kaldığınızda böyle oksijen maskeleri düşer. Sizin güvenliğiniz, o basıncı hissetmemeniz için. Derler ki kucağınızda çocuk olsa dahi ilk önce kendinize takın maskeyi. Çünkü çocuk kontrol edemez. Çocuğun güvenliğini sağlamanız için ilk önce kendinizin iyi olması gerekir. O yüzden sizin yönteminiz ne olacak bilmiyorum. Hani buradan bir cümle bunu söyleyemem ama siz kendinizi rahatlatacak ya da bir şeyler bulduğunuzda eminim ki arkadaki güzellikler çok daha faydalanacaktır bu durumda.
O yüzden e, tabii ki bireysel olarak az önce de söylediğimiz bu bireysel bir durum, hani bireysel bir ailevi durum olduğu için Simge Hocam bu konuda yardımcı olmaya çalışacaktır. Ama sizin kendinizi iyi hissedecek şeyleri de biraz es geçmemenizde fayda var diye düşünüyorum. Siz iyi olasınız.
Ben kendimi ifade edeyim. Yani şöyle bir durum. Onun yanından kalkıyorum, kızım burayı yapacaksın. Ben gelene kadar beş dakika burayı yap, beş dakika sonra yanına geleceğim diyorum. Ablamla ilgileneyim, beş dakikada onunla ilgileneyim diyorum. Yok, illaki tamamen benim yanımda kalacaksın. O da diyor tamamen benim yanımda kalacaksın. Bir, dördüncü sınıfa giden kızım biraz daha olgun olduğu için kızım sen biraz oku düşün.
Bu da işte az önce
Yapamadın yani.
Evet.
söyledim ya, Simge Hocam'dan mesela aile tutumları, sınırlar, bu konuda belki destek alırsınız. Çünkü bu tamamen aslında bu noktalara temas ediyor söyledikleriniz. Şimdi bir de arkanızda çocuklar varken hani e, bu konu belki sizin aranızdaki hani sınırları da aşan bir duruma gelir.
Evet.
O yüzden hani daha bireysel giderseniz sanki daha iyi olacak gibi.
Okulda sizleri bekliyorum bu konularda.
Çünkü hocam beni tanır zaten, Nilgün'ü özellikle biliyor ve devamlı diyalog haline girmiştik.
Ne mutlu size <laughs> şu anda.
Evet.
Peki konuyla ilgili başka sorunuz var mı acaba? Yoksa ben e, dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Hani e, hem de bir kere daha girip Zoom'a devamını getirdiğiniz için, sorularınızı ilettiğiniz için.
Böyle şey
Evet.
rica ederim.
Şöyle, sanırım yok. Hocam ben de küçük bir kitap önerilerinde bulunayım.
İşte.
Sonra sunumumuzu sonlandıralım o zaman.
Tam ben de kitap soracaktım.
Hı hı.
Ee, şimdi belli kitaplarım var. Size de resimlerini göstereceğim ama isimlerini söyleyeyim. İlk baş bu, bu benim bedenim. Yani üç yaşından sonra kullanılıyor bu kitap ama şu, e, sizinle bu kitapları ben paylaşacağım resimlerini. Sadece not etmek isterseniz isimlerini alabilirsiniz. Ee, çocuklarınızı da bu mahremiyet, ihmal, istismar konusunda bilgilendirmek için Bu Benim Bedenim adlı kitabı e, kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Kırmızı Çizgi diye bir kitap var. Bu da altı yaş ve üzerinde kullanılıyor. Ee, başka Bedenim Bana Ait. Bu da beş yaş üzerindeki hani çocuklarda sizin yararlanabileceğiniz bir kaynak. Hmm, Ben Herkesle Gitmem Ki. Bu da beş yaşın ve üzerinde kullanılan bir kitap. Bir de dördüncü sınıfta özellikle ön ergenlik dönemi olabiliyor bu konu. Hani birazcık da ergenliğe geçiş oluyor. Bu konuda da aileler Bana Neler Oluyor adlı kitabı hani yararlanabilirsiniz. Bunların hepsinin içeriklerini sizlerle paylaşacağım zaten. Güliz Hocam da e, sunumdan benimle paylaşımda bulunacak. Sizlere onu da aktaracağım. Hepsini bir içerik halinde sizlerle paylaşacağım. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. E, fazla fazla katılmak isteyen oldu. Maalesef Zoom'un e, bir şeyi yüz kişiyle sınırlandırmasına hani maruz kaldık.
O, sizinle sunumları paylaşacağım. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Akşam bu saatinde bizimle beraber oldunuz. Gülüz Hocam, size ayrıca teşekkür ederim. Kırmadınız. Okulumuza geldiniz. Bizimle beraber oldunuz.
Ben de teşekkür ederim. Zaten uzaktan eğitim sürecinde en sevdiğimiz şey her yere konuk olabilmek. Birçok tanımadığımız insanlarla tanış olabilmek.
Evet. Evet.
Bugün sizlerle olmak, hani bu değerli sorularınızı aslında almak, e, özeninizi görmek beni çok mutlu etti. Çünkü hepiniz bir çocuğu temsil ediyorsunuz karşımda ve bu özeni göstermeniz çocuklarınıza özen gösterdiğinizin bir simgesi. O yüzden ayrı ayrı hepinize emekleriniz için ben teşekkür ederim.
Emeğinize.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İkiniz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Öncelikle sağlıkla kalın.
Sağ olun.
Sonra da hem kendinize hem çocuklarınıza iyi bakın.
Biz çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim hocam.
Her şey için çok teşekkürler hocam.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Ben de iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun hocam, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar herkese.
Simge Hocam, size ayrı ayrı bir iyi akşamlar diliyorum ve gurur duyduğumu da söylemek isterim.
Çok teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere tekrardan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar herkese.
Size de iyi akşamlar. Çok güzel bir sunumdu seminerdi.
Evet.
Çıksana.